Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Gargara Pub Bar İşletme Müdürü Barış Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle Gargaramıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Barış Bey, genel hizmetlerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli izleyicilerimize sizi yakından tanıtmak isterim.
Tabii ki.
Efendim Barış Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içindedir?
Barış Bey 20 yıldır bu sektörün içerisinde. 9 senedir de Gargara ailesinin içerisindeyim.
Hı hı.
Antalya'mıza güzel eğlence sektörü olarak hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz.
Güzel bir aileyiz.
Gayet.
Temiz bir aileyiz.
Hı hı.
Güvenilir bir aileyiz. Zaten Antalya bizi tanıyor, biliyor.
Hı hı.
Kendileri öncelikle bizi seçtikleri için, bize geldikleri için teşekkür ederiz şimdiden Antalya.
Hı hı. Gayet güzel. Peki efendim dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldiğinde buradan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Öncelikle biz güvenilir açısından Antalya bizi az çok aile olarak da bilir.
Hı hı.
Biz önce güvenliğimiz. Gelen her insan gibi kendi ailemiz gibi karşılar, kendi ailemiz gibi göndeririz.
Hı hı.
Bizde alkol, yiyecek, içecek mevcuttur.
Hı hı. Hı hı.
Eğlence sektörü mevcuttur. Müzik, oynamalarını, kendileri nasıl rahat hissedeceklerse o şekilde biz burada o sunumu veriyoruz onlara.
Gayet güzel. Peki şimdi tabii ki siz uzun yıllardır eğlence sektörünün içerisindesiniz ve başarılısınız da bu alanda.
Evet. Çok şükür.
Efendim bu işin incelikleri nelerdir? Nelere dikkat etmek lazım bu işi yaparken?
Önce temiz olmak lazım. Temiz karşılamak lazım.
Hı hı.
Sonuçta alkol satıyorsun burada.
Evet.
Onlara göre davranman lazım. Onları anlaman lazım. Onları bilmeniz lazım. Biz de onu sunduğumuz için bizi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Biz de onlara teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ayrıca bu tarz yerlerde güvenlik de son derece önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buranın da güvenliği son derece iyi. Değil mi?
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Bu da çok önemli.
Antalya zaten Gargara ailesini iyi bir şekilde biliyor ve tanıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi kız arkadaşıyla gelir, eşiyle gelir, dostuyla gelir, sevgilisiyle gelir. Biz her türlü onlara hizmetimizi veriyoruz.
Hı hı.
Sağlıklarını buradan çıkana kadar biz onları korumamız gerekiyorsa biz de koruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta dediğim gibi alkol satıyoruz. Alkol dediğin gibi şişede durduğu gibi durmuyor.
Evet.
Bunu da bilmelerini istiyorum.
Evet.
Onun için biz elimizden geldiği kadar onlara daha iyi hizmet nasıl verebiliriz çerçevesinde sunumumuzu veriyoruz.
Hareket ediyorsunuz. Gayet güzel. Ve bu arada buraya Gargara Pub'a çok önemli müzisyenler de geldi. Değil mi?
Tabii ki Halil Sezai, Zeynep Dizdar, Aslı Güngör, Deniz Toprak, yerel sanatçımız Eyüp Budak, Yıldız Yıldırım, Mücahit Kaya, bu tür sanatçılarımız da var.
Onlardan dilerseniz bir iki isim. Evet. Hı hı. Hı hı. Bu isimler de aslında Antalya'daki yaşayan müzikseverleri, eğlence severleri biraz çekiyor değil mi buraya? Bu da son derece önemli.
Doğrudur. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gayet güzel.
Yani sonuçta sanatçıya göre de gelen var.
Evet.
Mekana göre de gelen var.
Tabii.
Tabii ki onlar da güzelce ilgileniyor, alaka, bütün her şeylerini sunuyorlar onlara karşı.
Siz de burada zaten çok iyi müzisyenlerle çalışıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bu da önemli. Peki efendim burada çalışma saatlerimiz nelerdir?
Çalışma saatlerimiz saat 0 21, 21'de başlıyoruz 04'e kadar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii pandemi nedeniyle 12'de müzik bittiği için şu anda 12'ye kadar devam ediyoruz bu süreçte.
Hı hı. Evet.
Öyle.
Umuyoruz bu müzik de bir an önce düzelir.
Kesinlikle, kesinlikle.
O da önemli.
Yani gerçekten biz yaklaşık bir iki yıl kadar bu şeyden uzak durduk.
Evet. Evet.
Sonuçta dünya genelinde bir şey.
Tabii, tabii.
Kimse istemezdi böyle olmasını.
Aynen öyle.
Allah herkese yardım etsin.
Amin diyelim. Bir telefon numarası, bir de sosyal medya hesabı alalım. En azından sizi internetten de görsünler, takip etsinler.
Tabii ki. Gargara Liva, Instagram adresimiz Gargara Liva.
Hı hı. Instagram.
Telefon numaramız 0539 359 03 94.
Bu numaradan ulaşabiliyorlar.
Tabii ki.
Gayet güzel. Efendim verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Antalya halkına kazandırdığınız bu önemli eğlence anlayışı için de tebrik ediyoruz sizleri.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. İşimin uzmanıyım.